Talha Musab hakkında ne düşünüyorsun demişsin. Ve ben Fenerbahçe'nin de kadro planlaması videosunu çektim. Ve Fenerbahçe'ye ben kanat oyuncusu yazmadım. Çünkü normal şartlarda Asensio, Oğuz Aydın, Kerem ve Nene var. 4 tane kanat oyuncusu var. Yani Asensio'yu ben kanada yazıyorum. Neden kanada yazılmadığını bilmiyorum. Ama kanat oyuncusu olduğu için şu an acil ihtiyaç değil. Sonuçta yabancı sınırı var. Avrupa'da değiştirebileceğiniz 3 oyuncu sınırı var. O yüzden Musab'ı belki Fenerbahçe alalım kiralayalım düşünüyordur. Belki alalım oynatalım düşünüyorsa da o zaman başka bir transferden eksilecek Fenerbahçe. Çünkü normalde biz ne bekliyoruz? Bir tane stoper transferi, bir tane orta saha transferi, bir tane santrafor transferi bekliyorduk Fenerbahçe'de. Bir anda kanat transferi çıkınca o zaman diğerlerinden bazılarından feragat etmek durumunda kalabilir. Yoksa BK'nın gönderilmesi lazım zaten. E Şimanski en neseri 3 oyuncu. 4. E bir oyuncu daha göndermen gerekiyor yabancı. 4. bir yabancı oyuncu gönderebilecek mi Fenerbahçe? Ya e Musabayı kaydettirmek için. E bir de Aziz Fol var. O 19 kadrosuna devam ediyor. İşte ana kadroya yazılamıyor. Bunları düşününce kadro planlaması açısından benim soru işaretlerimi oluşturan bir transfer yani oyuncu çok iyi oyuncu. Ona hiçbir lafım yok.